Minecraft ama daireyi terk eden canavar anında patlar.
Dairenin dışına çıkarsa ne patlar ki? Haha, Kultista, Creeper stresten patladı. İşte kayıp çocukların haritası, düşmeyin.
Sonunda yapacağını biliyordum.
Dünyadaki hiçbir şey için bu daireden çıkmam. Bekle, o ses de ne? Bak şu kemiğin boyutuna. Buraya gel, çabuk. Arkadaşım, burada kalırsam Mars iç çamaşırım mahvolur. Ne? Temiz banyo sadece bana mı? Bu sıçramayı kaçıramam. Bu gerçekten mi?
Diğerlerini öldürmenin bir yolunu bulmalıyım. Buldum. Toplarını kullanmama izin ver.
Ne kadar sakin bir gün, çok mutluyum.
Aslında sadece bu zemin tehlikeli. Ya uçarsam ne olur? Vay be, tamamen güvendeyim.
Gece olmuş. Karanlıktan nefret ediyorum. O ses de neydi? Uzak dur benden.
Şimdi sadece biz ikimiz kaldık dear.
Çok uzun sürmez. Hala bir sürü topum var. İşim bitti.
Süper bir fikrim var. Çemberden çıkamam ama diğerlerine gidebilirim ki.
Benim için daha kolaylaştı.
Eğer bio linkindeki modları açmasaydım öyle olurdu.
Şaka yapıyordum Dino. Uzaklaş benden.
Kazandım. Eğer Roblox'u seviyorsanız lütfen bir like bırakın.